Oturuyorduk. Bir baktım sallantı başladı. Biz dışarı kaçtık. O, o, o zamandır bu zamandır hep dışarıda dolaşıyorum valla.
Bir saatler.
He. Artık korkuda içeri de giremiyor. Böyle bir sallantı yaptı ki ses verdi. Koşarak kendimizi attık dışarı. O odur budur dolaşıyorum işte.
Birçok kişi herhalde dışarıda abi.
Ve bütün insanlar dışarıda bak ha. Görüyorsunuz. Durumlar böyle. Depremi gördü. Deprem olmadı. Sen görmedin.
Bayağı bir sarsıldım yani, panikle kendimi dışarıya attım. Ama alıştık yani. Artık depremle kalkıyoruz, depremle oturuyoruz yani.
Birden sarsıldı, deprem geldi. Yatıyordum, birden geldi, uyandım. Böyle kalktım, e, su içtim, çay içtim, kendime geldim. Şimdi işe gideceğim.
Ee, Evet bizim orada da bazı insanlar çıktı da Allah yardımcımız olsun abi. Yine başladık galiba. Yine sezon açıldı deprem olayı.
Vallahi yataktaydım, kalktım. Deprem çok sallandı, şey kanepe sallandı, biz kalktık geldik. Ondan sonra bir daha, bir daha kalkır oturana kadar bir daha da tekrar sallandı. Çıktık kapıya, şimdi bak bizim ev yıkık da o yüzden korktuk.
Geçmiş olsun.
Deprem oldu, biz de hissettik işte, aşağı indi çocuklarla birlikte. Şu anda sallandı yani, ev zaten orta hasar olduğu için şu anda biraz psikolojim bozuldu yani.
Uykuda yakalandı.
Aynen de öyle, doğrudur.
Allah yardım eden milletimize.
E, vallahi ben e, şey yaptım, dedim ki ayağımı attım yere, gardırobun sesi geldi.
Evet.
E, lambayı yaktım.
Deprem bu.
Sallanıyor. Evet.
Geçmiş olsun. Öyle yapın.